Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün bu seneki okul eşyalarımı tanıtıyoruz. Evet. Neyse başlayalım. İlk önce bir tane böyle bir kalem tıraş var. Şöyle göstereyim. Böyle kalem tıraş. Sonra böyle bir çarpım tablosu aldık. Böyle tiki marka bir tane uçlu kalem aldık. Ve beslenme çantası. Bunu açıyoruz. Şöyle tek elle biraz zor. Şöyle gözlüğü var. Bir de böyle bir çatal kaşık şey var. Şöyle. Böyle de bir yer var. Böyle bir
Yukarı mı? Gelsinler mi yukarı? Hayır. Gel. Ben de geldim.
Video çekiyor.
Ben de geldim.
Şöyle de bir üstü var. Unicornlu bir notluk. Çok tatlış. Bir tane kurşun kalem. Biri mor, biri pembe. Şöyle desenleri. Neyse, silgi var. İsterseniz size hemen şu silgi ve kalemlerimizi deneyelim. Arkadaşlar bu benim suçum değil. Kardeşim yaptı. Bir sayfalık koparacağım. Hemen şöyle iki tane çizgi çizelim. Bakın şöyle şuraya iki tane çizgi çizdik. Hemen bunları sil. Arkadaşlar bir tanesini sileceğim çünkü silgimi yıpratmıyorum. Çok silmedim. Yine de güzel siliyor. Neyse, böyle bir tahta kalemi var. Tahta kalemi. Normalde iki tane daha var ama biz onlar olduğu için sadece mavi aldık. Sarı bir tane pirit. Şöyle içinde göstereyim. Sarı böyle. Böyle bir bantımız. Tabii ki de. Şimdi arkadaşlar de etiket. Tabii ki de anlama sesleri. Böyle etiketler var arkadaşlar. Şimdi bir tane de cüzdan aldık ama onu kırtasiyeden almadık.
Böyle kedi. Kedili. Şöyle bir tane. Bu hangi defterdi? Matematik defterimiz. Böyle. Şöyle bir fen defteri. Bu şekilde. Bir tane İngilizce defteri. Bu neydi bu? <laughs> Hayat bilgisiydi. Hayat bilgisi defteri. Yeni aldığımız için karıştırıyorum sürekli. Şöyle bir tane de Türkçe. Bu kadar değil. Bay bay.